Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine bir geri dönüşüm diyebilirim. Elimizdeki ipleri değerlendirme projesi çalışacağız. Benim çok hoşuma gitti bu projeler. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Şimdi daha önce de söylemiştim bunları. Bu şekilde benim iplerim vardı elimde arkadaşlar. Kim bilir kaç yıllık bilmiyorum. Bazılarını açmamışım bile daha. Bolcana <laughs> almışım o zaman demek ki. İğne oyası yapıyordum çünkü önceden bunlarla ben. Şimdi bunların farklı markalar da var arkadaşlar. Altın Başak'ın var, Özkarlı'nın var, Kelebek almışım yine Özkarlı'nın, Yabalı'nın var, İpek var, Çizmeli var. Yani benim aklıma gelen markalar bunlar ama bir sürü marka var bunlar. Siz elinizde hangisi varsa onu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Zaten ben 3-4 farklı ipi bir arada kullanıyorum. Birbirine tolere ediyor onlar zaten. Buradakilerde mesela şimdi bunları kullanmayacağım. Bunları markaları vermek için getirdim. Bunları kenara alıyorum. Ben şu 4 rengi kullanacağım. Bu 4 renkten ben bir tane böyle bir telefon çantası yapmıştım. Ya da başka amaçla da kullanabilirsiniz. Sırf telefon için olmaz. Farklı bir şey yapmak isterseniz onu da kullanırım. Daha geniş yapıp çanta şeklinde de yapabilirsiniz. Şimdi bu ipleri bunu da kullanmıştım ben arkadaşlar. Şimdi bugün sizlere bunun için sap yapılışını göstereceğim. Bunun için elimde şöyle ne denir? Klips tarzı şeyler var. <laughs> Bunları da yeni almadım <laughs> tabii ki arkadaşlar. Bunlar da eski bir çantamdan çıkarttım. Kim bilir kaç yıllık bir çanta o da. Ondan çıkarttım. Şimdi bunların üzerine sap yapıp şurayı da halkalar taktım diyemeyeceğim. Taktırdım. Çünkü ben bu konularda hiç becerikli değilimdir. Eşim sağ olsun takıverdi bunları buraya. Şimdi ben bunun için bunların üzerine sap yapıp buralara geçireceğim. Şimdi bunun yapılışını anlatacağım sizlere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, daha önce de söylemiştim. Bakın bu 4 katı bir araya getirerek, yani hepsinden birer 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 alıp 4 katlı bir ip oluşturuyorum ben arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3, bir tane de bu 4 tane. Bakın 4 kat, 4 farklı renkte. Sonra gördüğünüz renk çıkıyor ortaya. Yani kötü renkleri bile kullanabiliyorsunuz böylelikle. Şimdi bunun yapılışına geçeceğiz sapların. Şimdi şu şekilde ipimi alıyorum. Halkamın içinden şu kısmından geçiriyorum. Tabii siz farklı aparatlarınız varsa onları da kullanabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Geçirip bir sıktım. Bir tane de zincir çekiyorum. Sonra da ipimi altta tutuyorum. Bir, iki tane sık iğnemi yapıyorum.
1, 2 zincir çekiyorum. 1, 2 tane sık iğne yapıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ipimizi takıyoruz, geçiriyoruz, bağlıyoruz. Bir tane de zincir çekiyoruz. İçine batıp 1, 2, 3, 4 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4. Sonra bir zincir çekiyoruz. Birinci sık iğnenin tepesini boş bırakıyoruz. İkinciye batıyoruz. Geridekine batıyoruz. V var burada. V'nin gerisine batıyoruz arkadaşlar. Bu taraftan değil, buradan batıyorum. Bir, ikinci oldu bu sık iğne. Üçüncüsüne batıyorum. Sonra da ortaya batıyorum. İki zincir olan yere bir tane sık iğne yapıyorum. Bir, iki tane zincir, yine bir tane sık iğne yapıyorum. Arkadan sık iğnenin tepesine batıyorum. Sadece tek tarafına. Bismillahirrahmanirrahim. Bir, iki tane yapıyorum. Üçüncüyü boş bırakıyorum. Dördüncüye batıyorum arkadaşlar. Sonra bir zincir, bakın yine birinci duruyor, ikinciye batıyorum. Dönüyorum. 1, 2, 3 tane yaptıktan sonra ortaya batıyorum. 1, 2 tane zincir yapıp yine ortaya. Sonra 1, 2 tane yapıyorum. Üçüncüyü atlayıp dördüncüye batıyorum.
Evet, şimdi zaten bunu bu videoyu seyrettiyseniz biliyorsunuzdur arkadaşlar. Yani düz gideceğim. 4 ilmek 4 ilmek şeklinde istediğiniz boyda çalışabilirsiniz arkadaşlar bunu. İplerimi kesiyorum. Varsa da yakıyorum buradan. Şimdi bunu istediğim kadar çalışacağım ve tekrar son kısmında diğer kısmı ekleyeceğim ki buralarına takabileyim bunu. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde devam ediyorum artık. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu yaklaşık 80 santim kadar yaptım. Hatta daha fazla, 1 metreye yakın oldu, 90 santim. Siz kullanacağınız yere göre bunu istediğiniz boyda yapabilirsiniz. Şimdi şöyle düzünü getireceğim. Taraf düz tarafı. Şimdi ben işimin tersindeyim. Şimdi düz tarafa doğru giderken, yani düz olan tarafı yapmak için düz olan tarafa giderken bir zincir yapıyorum. Pardon, yapamıyorum.
Dönüyorum. İlk göze, yani ikinci göze batıyorum. Yine aynı modelimi çalışıyorum. 1, 2, 3 taneyi yapıyorum. Ortaya bir batıyorum. Sonra bir tane daha batıyorum. Zincir çekmiyorum burada. Sonra diğer 1, 2, 3 atlıyorum. Dördüncüye batıyorum. Dördüncüyü yapıyorum. Sonra diğer halkamı alıyorum. Buradan. Getiriyorum. Normal batacağım bu sefer. Birinciye atlıyorum, ikinciye batıyorum. 1, 2, 3. Pardon, birinciye batıyordum. Çünkü 4 tane olması gerekiyor gene burada. Birinci göze batıyorum. İkinciye de batıyorum. 8 tane yapacağım yani. 3, 4, aynı yere battım. 4, diğer 4'e de batıyorum aynı şekilde. 1, 2, 3, 4. Sonra bir zincir çekiyorum. İpimi buradan kesiyorum. Şu şekilde açıyorum burayı ve ipimi alta geçirerek bağlıyorum. Sonra da tekrar kesiyorum ve yapıştırıyorum. Şimdi bu şekilde hazırlamış olduğum saplarımı da çantamın bu kenarlarına halkalar taktım.
Buralara takarak evet, bu şekilde takıyorum. Evet, kullanmaya hazır hale getirmiş olduğum telefon çantamı arkadaşlar. Sapı da uzun oldu. Hani rahatça çapraz takabilmeniz için uzuncana bir sap yaptım. İsterseniz yanına kartınızı da koyabilirsiniz. Şuraya da anahtarınızı takıp çok rahat kullanabilirsiniz. Bu şekilde bir küçük telefon çantasının sapını yapmaya çalıştık. Bunun yapılışı tabii daha önceki videomda var arkadaşlar. Onu da oradan izleyebilirsiniz. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Abone olmayı ve beğeni atmayı da unutmayın arkadaşlar. İyi günler diliyorum.